Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yaptığımız eşyaları, labubu eşyalarını göstereceğiz. Burada yanımızda... Hadi Garam Garam Bibi. Konuş sen de. Merhaba, ben Garam Garam Bibi de.
Merhaba, ben Garam Garam Bibi.
Evet, burada da Garam Garam Bibi var. Yarın benim kardeşim Violet, bir de benim yine kardeşim. Yani işte bunun abisi, Garam Garam Bibi'nin abisi Hunter gelecek. O yüzden bir sürü eşya yaptık. Hazırlandık iyice. Burada ilk önce yatağımız var. Garam Garam Bibi'nin herhalde uykusu geldi. Uykun geldi mi Garam Garam?
Geldi.
Yat o zaman hadi. Tamam, Garam Garam Bibi şurada uyusun. Garam Garam Bibi bir git. Tamam, Garam Garam Bibi orada uyusun. Biz de bunları gösterelim. Şimdi ilk önce burada şöyle bir uyku bandımız var. Şöyle. Değil mi Garam Garam Bibi? Sen de hadi uyan artık. Hep uyuyorsun ama. Neyse, uyu sen. Burada şöyle güzel bir maskemiz var. Maskenin işte uyku maskesi. Bu da Violet için ama hala yapmadım. Yarın yapacağım Violet gelince. Burada güzel labubu yapbozlarımız var. Çok isterseniz bunu bir short videosunda yapabiliriz kardeşlerimle birlikte. Burada iki tane içinde hiç boş, yani ne koyacağımızı bilemedik. Sonra burada şöyle eşyalar. Bunu en son saklayacağım. Burada topları var. Oynuyoruz. Burada ilaçlarımız var. Arada bir hasta oluyoruz. Bu gazeteden çıkan labubu. Video çekiyoruz. Araya birisi girdi. Video bölündü. Burada gördüğünüz gibi. Evet, bunlar da böyle boyuna takılmalık süs gibi. Bir de bir tane de doğal taş var. Şöyle güzel bir tarağımız var. İki tane nadir labubu şeyleri var.
Hadi Garam Garam Bibi uyan artık.
Garam Garam Bibi de tamam tamam diyor. Uyan hadi Garam Garam. Uyan. Garam Garam Bibi uyansana. Garam Garam Bibi çok yorgunmuş. Uyuyor değil mi Garam Garam?
Ben tamam diyorum. Bu tamam demiyor.
<laughs> Neyse hadi Garam Garam Bibi tamam diyor. Sonra burada labubu var. Bunları, bu minik labubuları açmamızı istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz ve herhangi bir short videomuza da belirtebilirsiniz. Bakın böyle. İçinde iki tane labubumuz var. Minik. Bir dakika, şunu takayım bir. Burada şöyle bir labubu şeyimiz var. Günlüğümüz var. Takalım şöyle geri.
La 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 la.
En son olarak da en güzel labubu eşyaları var. Hadi Garam Garam Bibi, sen de uyan, birlikte tanıtalım. Hadi Garam Garam Bibi gel yanıma.
Uyandı.
Aferin. Hadi gel Garam Garam Bibi yanıma şöyle otur. Heh. Arada sen de konuş, olur mu?
Tamam.
İki tane bezimiz var. Bir tanesi benim, bir tanesi de Violet'in. Siz de kullanın ama, değil mi Garam Garam Bibi? Hepimizin bu.
Bak içinde peçete var.
Evet, ilk önce peçeteleri de gösterelim. Bu iki tane el yapımı peçete.
Hı hı.
Bir tane şöyle bir bez bebeğimiz var. Lol bebek. Bir tane bir ketçaplı oyuncağımız var. Tabağımız. Bir kahvemiz var. Labubular kahveyi çok sever. Bir de bir tane kremimiz var. Bir labubunu al. Evet. Diğer kardeşimiz sen de gelsene kardeş.
Bum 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 bum.
Hunter. Bu kardeşimizin yani Hunter'ın hala labubusu gelmedi. O yüzden Hunter şu anlık bunu kullanıyor. 3 kişiyiz yani şu an.
Ben
Hı. Şimdi size bir günümüzü anlatmak istiyoruz. Yani
Evet, merhaba.
Evet, evet.
şimdi biz yarın şey yapacağız. Yarın hani bizim iki tane labubu gelecek. O yüzden biz onlarla birlikte dışarıya gideceğiz. Dışarıya gittiğimiz zaman videoyu yine çekebiliriz. Birlikte iki ama üç kişi gideceğiz. Violet, ben, bir de Hunter. Garam garam bir gelemeyecek. <laughs> O bebek çünkü. O yüzden biz dışarı çıkacağız.
Evet.
Büyükler olarak.
Ugo.
Garam garam bebeği yine uyudu arkadaşlar.
Evet, o çok uyumayı seviyor.
Evet.
La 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 geriski.
<laughs> Bunu şu anlık
Bu kara atladı.
bu şu anlık Hunters yani.
Evet.
Bu da Garam. Garam gitti, Garam gitti.
Evet.
Abone istiyoruz.
Yorum istiyoruz.
Like.
Yak istiyoruz.
Abone olun, like atın ve yorum yazın.
Abone olun, like atın. Yazın. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın yıldızı.
Bye bye. Abi durun be.
Oyunda adamlar.
Bye bye.